Sen de benim gibi kalın telli kaşlıysan bu video tam da senlik. Kaş laminasyonu yapacağız. Önce güzelce kaşlarımızı temizliyoruz. İçini, dışını, sağını, solunu pamukla siliyoruz. Brown Bomber'ın birinci solüsyonunu sürüyoruz. Şimdi yukarıya yukarıya süreceğiz böyle. Güzelce. Kalın telli olduğumuz için 8 ile 12 dakika bekleme süresi var. Ben 8 dakika beklemeyi tercih ettim. Bekledikten sonra tarıyoruz, siliyoruz. Brown Bomber'ın ikinci solüsyonuna geçtik. Bu da 5 ile 8 dakika bekleme süremiz var. Ben 5 dakika beklemeyi tercih ettim. Kalın telli olduğumuz için. Sonrasında siliyoruz. Evet. Tarıyoruz, siliyoruz. <laughs> Burada Brown Bomber'ın üçüncü solüsyonuna geçtik. Onu da güzelce yediriyoruz. Fazlalıklarımız varsa onları alıyoruz. Tık, acıdı. En sevdiğim işlem kesme işlemidir. Biliyorsunuz zaten. Brown Bomber'ın son sabitlemesini sürdükten sonra harika bir işlemin sonuna geldik.